Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün Alien Breed oyununun Amiga beş yüz sürümünü inceliyorum. Alien Breed serinin ilki olan bir shooter oyundur. Bir veya iki oyuncu ile oynanabilir. Oyun alanını yukarıdan aşağıya kuş bakışı olarak gördüğümüz bir oyundur. bin dokuz yüz doksan birde Team on yedi tarafından Amiga beş yüz için ve daha sonra bin dokuz yüz doksan üçte MicroLeague tarafından M S DOS için çıkmıştır. Team on yedinin bir karate oyunu olan Full Contact'tan sonra çıkardığı ikinci oyundur. Oyun Alien filmlerine, özellikle de Aliens'e benzemektedir. Ayrıca sekiz bit bilgisayar oyunlarından Laser Squad ve Paradroid ile benzerlikler taşımaktadır. Yıl iki bin yüz doksan bir. Galaksi yabancı yaratıklarla savaşın eşiğindedir. İnsanlığı koruma görevi gezegenler arası ordu birliklerine verilmiştir. Bu birliğin iki üyesi olan Johnson ve Stone altı ay boyunca Intex ağı çevresinde rutin devriyelerini yaptıktan sonra Federasyonun genel merkezine gitmekteydiler. Tanrı'nın bile unuttuğu bu bölgede devriyeleri boyunca olağan dışı hiçbir şey olmamıştı. Eve dönüyor oldukları için çok mutluydular. Fakat çevrim sinyallerine cevap vermeyen uzaktaki bir uzay araştırma merkezini kontrol etme emri aldılar. İstasyon Kırmızı Dev Gianor'un yakınındaydı ve gitmek isteyecekleri son yerdi. Alien'ların onları beklediğinden habersiz uzay merkezine doğru yola çıktılar. Oyundaki amacımız istasyonu istila eden Alien'ları yok etmektir. İstasyon birçok kattan oluşur ve oyun boyunca asansörleri kullanarak bir sonraki seviyeye geçeriz. Oyunda her biri karmaşık odalar, koridorlar, tesisat kanalları ve asansör boşlukları içeren altı seviye bulunmaktadır. Oyunun ilk seviyesi her köşenin arkasında gizlenmiş alienları standart silahımızla öldürebildiğimiz bir eğitim seviyesi gibidir. Her seviyede yerden toplayabildiğimiz silah şarjörleri, nakit para, kapılar için elektronik anahtarlar ve yardım çantaları bulunmaktadır. Anahtarlar ile birçok kilitli kapıyı açabiliriz. İlk yardım çantası ise kaybettiğimiz enerjimizi yenilemek için kullanılır. Parayı geliştirmelerde kullanırız. Daha sonraki seviyelerde bulabileceğimiz eşyalar gittikçe azaldığı için bunlardan en iyi şekilde yararlanmamız gerekir. İlk seviyeden sonraki beş bölümde oyuna başlamadan önce ayrıntıları verilen belirli görevleri yerine getirmemiz beklenir. Örneğin ikinci seviyede bir ana bilgisayarı yeniden etkinleştirmemiz gerekirken üçüncü seviyede bir jeneratörü onarmamız gerekir.
Her seviye görevi tamamlandıktan sonra bir dizi imha işlemi başlar ve tüm seviye patlamadan önce güverte ışınlayıcısına geri dönmemiz gerekir. Her seviye keşfedilecek yüzlerce oda içerir. Yerden yeterince nakit para topladıktan sonra belirli yerlere yerleştirilmiş bir dizi bilgisayar terminaline erişiriz. Bu terminaller aracılığıyla silahlarımızı geliştirebilir, bölgenin elektronik haritasını satın alabilir, ek silah şarjörü alabilir veya o seviyedeki görev hakkında daha fazla bilgi edinebiliriz. Hatta bazı terminaller klasik bir Atari iki bin altı yüz oyunu olan Pong'u oynamamıza izin verir. Geliştirmeler arasında alev püskürtücüler ve gücünü kaybetmeden duvardan sekebilen üç yönlü lazer silahlar bulunur. Oyunda alienların yanı sıra ısıyla tetiklenen lazerler, çöken zeminler ve çok yaklaşırsak bizi emen metal öğütücüler gibi engellerle de mücadele ederiz. İki kişilik oyunda karakterler birbirinin üzerinden geçememektedir. Bu da bazen işleri, örneğin koridor gibi yerlerde tuhaf hale getirir. Bazı koridorlar sadece bir kişinin geçebileceği genişlikte olduğundan arkadaşımızın uzaylılarla dolu bir odadan çıkmasını engelleyebiliriz. Oyuncular birbirlerini vuramadıkları için mecburen tüm alienlarla arkadaşımızın ilgilenmesi gerekir. Çok sayıda güçlendirme, çeşitli arka planlar, mükemmel ses efektleri ve güzel bir senaryo ile Alien Breed Amiga beş yüzün klasikleri arasında yer alır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.